Titriyordu. Kapı açıldığında üzerindeki tulum yoktu. Sade bir tişört, kot pantolon, saçları hafif dağınıktı, yüzünde doğal bir çekicilik vardı. Bu kez mutfağa değil, salona geçti. "Boru iyi durumda," dedi, gülümsedi. Sonra sessizlik. Kalbim deli gibi atıyordu. O adım attı, ben geri çekilmedim. Dudakları dudaklarıma değdiğinde bütün yalnızlığım, bütün ihmal edilmişliğim eridi. Öpücüğün sıcaklığı yıllardır suskun kalan bir yanımı uyandırdı. Salondaki loş ışık dışarıdaki rüzgar sesiyle karıştı. O gece hiçbir şey plansız değildi. Can'ın dokunuşları bana kendimi yeniden kadın gibi hissettirdi. Saatler ilerledikçe suçluluk ve haz arasında gidip geldim. Ama o an sadece kendim için bir şey yapıyordum. Sabah olduğunda Can gitmişti. Mutfağa